Merhaba arkadaşlar, ÖFYA-Gaming ile Sohbetli Parkur'un ikinci bölümüne devam ediyoruz. Yanımda Ömer var. Dur dur, geri gel bir.
Evet.
Bu arada bunlar bizim yeni şeylerimiz, premiumlarımız. Bu Ömer'in kalıcı ismi ve skin'i. Bu da şöyle benimki. Yeah. Evet, yine şey serverındayız. Neydi? Jerry and Terry'deyiz. O yüzden yineden şeyleri kapatacağız. Oyuncuları kapatacağız ve başlayacağız. Bugün aslında doğaçlama olmayacak. Konuşacağımız konular belli, ne yapacağımız falan belli. Evet, başlayalım. Ben zaten başladım da neyden başlayalım mesela konuya? Aboneden falan başlayalım yine az önce geçen olduğu gibi.
Yakında çekiliş yapmayı düşünüyorum.
86 abone olduk.
<laughs> Vallahi.
En son baktığımda öyleydi yani. 86 abone, ne bileyim, çok iyi değil ama <laughs> gelişiyoruz yavaş yavaş.
91 videoya göre.
91 mi var bilmiyorum.
Evet.
Bu arada kanaldaki eski videoları silmeyi düşünüyoruz. Onu bir hepsini değil tabii ki. Onu bir Yusuf'larla falan konuşup tüm takım şeyle, tüm ekiple konuşup halledeceğiz onu. Öyle işte. Daha ben bu parkuru neredeyse bitireceğim ha.
<laughs>
Aa, düştüm.
Bitirme.
Neyse, suya atlamam lazım burada. Onu tüm ekibe bir söyleyeceğiz. Artık ne yapacağız bilmiyorum.
Hangilerini sileceğiz falan. Çünkü çok kötü ve kalitesiz videolar.
Bazıları, evet, bazıları çok kötü. Onları sileceğiz. Daha güzel videolar yapacağız ve bundan sonra Survival Games'ler MCSG'de gelecek. Ve bir sürü de tabii ki mini games gelecek. Onun dışında CSGO aldık. Alacağız. Neredeyse yani çok az kaldı. CSGO alacağız ve CSGO gelecek bayağı bir. Onun dışında Minestrike gelecek. Öyle bir sürü seri gelecek.
My Strike Pro'su var karşınızda.
Evet, Ömer bayağı iyi oynuyor Minestrike'de, zaten görürsünüz. Hatta videoyu Ömer çeker çünkü o daha iyi oynuyor. Çünkü öyle.
<laughs> Abi parkuru bitirdim.
Öyle mi? Oha. Tamam, her neyse, sen de aşağı atla, sen devam et konuşmaya.
<laughs>
<laughs> Abi düştüm.
Geleyim.
Aynen, sen devam et.
Abi sen video çekince benim parkur proluğum tutuyor.
<laughs> Aynen abi. <laughs> Ve benim de parkur noobluğum tutuyor. Tamam o zaman şimdi ikinci haberimiz. Abi düştüğüm yere bak ya. İkinci haberimiz neydi?
Çekiliş.
Unuttum lan. Ha, aynen, çekiliş.
Çekiliş.
<laughs> Premium çekilişi yapacağız. 86 aboneyiz. Ona özel bir şey değil yani. Bir premium çekilişi yapacağız. Güzel bir skin ayarladım ben. Bir de güzel, ismi de güzel. Onu vereceğiz sizlere. Çekilişe katıl. Onu zaten çekiliş videosunu çekeceğiz. Nasıl katılacağınızı falan filan.
Evet, öğreneceksiniz oradan.
Evet, onları yapacağız şimdi, sadece spoiler. Onun dışında 100 aboneye ulaştığımızda ya CSGO ya da 3 tane premium çekilişi yaparız. Hangisi daha iyi gelirse. CSGO çekilişi de yapabiliriz 100 aboneye özel.
Evet, CSGO çekilişi de yapabiliriz.
3 premium da verebiliriz. Ya da güvenlik kodu olan orijinal premium da verebiliriz. 3 100 aboneye özel düşünürüz onu.
Başka konu.
Boş ver, videodan sonra söylerim ben sana.
Söyle bence direkt şimdi.
Söyleyeyim mi?
Söyle, bilmiyorum.
Adamın teki 30 liraya gift kodu satıyordu.
Ha.
Evet.
Ondan mı verelim?
Ha, olabilir yani gift kodu ya.
O da olabilir.
Bir de çekilişi videoda anlatacağız ama şimdiden spoiler verelim. Arkadaşlarınızla falan paylaşırsanız Facebook'ta veya herhangi bir yerde daha çok puan kazanırsınız ve daha çok kazanma şansınız olur.
Daha çok kişi katılırsın. Evet.
Kanalımıza abone olmak çekiliş şartlarından biri. Yani sonuçta.
Onun bir sitesini var zaten, biliyorsunuzdur.
Evet, ayarlayacağız oradan.
Evet, onu videosunu paylaşacağız. Linke tıklayarak siteye gireceksiniz. Sonra da yapacaksınız şeyleri işte. Oradaki puan şeysilerini. Ondan sonra da yapacağız. Bu arada bir sürü yeni seriye başlıyoruz. Bunu zaten sırasında da demiştim. Hem premiumumuz da olduğu için benim aklımda bir sürü yeni seriler var. Onları da Ömer'e söyleyeceğim. Onlara başlayacağız. Ve yakında Unturned'ın finalini yapacağız. Çünkü oyunu sıktı artık. <laughs>
<laughs> Hiç oynamıyoruz ki.
Ay, hiç oynamıyoruz. Bir ara girer finalini yaparız onun da güzel bir şekilde. Finalini yaparız ve Isaac'in de finalini yaparız bence.
Yo, Isaac öyle kalsın, ne finali. O ara sıra sıkılınca çekeriz.
Onun challenge'larından güzel bir tane challenge bulup belki de oyunu bitirebiliriz yani.
Daha oyunu bitirmeden final olmaz öyle.
Aynen, bitirirsek yapar. Aa, uy.
Rogue Legacy'ye devam edecek misin?
Rogue Legacy'yi büyük ihtimal bitireceğim ben çünkü ne bileyim.
Oynamıyorsun, sıkıntı.
Hayır, arkadaşlarım da şey diyor zaten. Çekme falan diyor bana. O yüzden ben de pek ne bileyim çekesim yok zaten. Ve onu güzel bir şekilde ben video dışında oynarım. Son boss'ta falan video çekerim. Öyle güzel olur.
Bossları gösterir.
Aynen, boss bölümlerini de açarım. Zaten ilk iki boss'u gördüler zaten. Yo, ilki mi bilmiyorum. Aynen.
Evet.
Yo, ilk iki herhalde, bilmiyorum işte ya.
Evet, iki boss'u gördüler.
Boss'ları gösteririm. Yendiğim zamanı gösteririm. Öyle yaparım. Onun dışında Rogue Legacy yani pek gelmeyecek. Ve istediğiniz oyunlar varsa da söyleyebilirsiniz. Yine çekeriz. Çünkü her zaman oyun çekmeye açığız. Ve yakında da bilgisayarımıza format attıracağız ikimiz de.
Evet. <laughs> Evet.
Çünkü şu an gerçekten çok kötü.
Çok gerekli.
Şu an gerçekten ikimizin de bilgisayarı çok kötü.
Zaten benim sistem özelliklerim de çok kötü.
Çok çok kötü durumda benim şu an bilgisayarım.
Ahmet'inki süper.
Çok fazla şey var. O yüzden ona bir format atacağım. Ondan sonra da yepyeni mis gibi bilgisayarla.
Belki fark etmişsinizdir yani benim tarafından yüklenen videolar hiç kalmadı. <laughs> Çok erkenlerde kaldı yani. Eskilerde kaldı.
Bir de zaten Ömer'le
Çünkü benim bilgisayar çok kötü dolduğu için Ahmet çekiyor artık. Ben de format attırdıktan sonra çekmeye devam edeceğim tam gaz.
ben de onu diyecektim zaten. Ömer de uzun zamandır video çekmiyordu, onu diyecektim zaten. Formattan dolayı zaten çocuk düz yani 40-50 FPS zor alıyorken şey videodayken belki <laughs> 10-20 falan alır, o yüzden.
<laughs>
Bir de şeyi ben Audacity'ye geçeceğim bu videodan sonra. Onun kullanımını öğrendim.
Kolay ya, onu Camtasia ile zaten ayarlayacağım. Şeye geçeceğim, Audacity, o daha da kaliteli bir program. Ve büyük ihtimal eğer şeyi ayarlayabilirsek ben Fraps'ten çıkacağım, ya Shadow Hollow'a ya da Mirillis'e ya da Bandicam Full'e geçeceğim. Üçünden biri. Fraps çünkü FPS'i gerçekten çok kötü düşürüyor ya. Mesela hele Fraps'te Survival Games hiç çekilmiyor. Çünkü çok kastırıyor.
Abi Action en iyisi ya. GTA 5'te bile bayağı performans veriyor.
Hangisi?
Action, Mirillis.
Abi tam da onun lisanslısını bulmak lazım. Ben onu indirmiştim abi, ayarlarını yapamadım ben onun.
Evet, biraz karışık.
Evet, ben onu indirmiştim, ayarlarını falan yapamadım. Gerçekten Fraps çok kötü ama ya hakikaten. Kalite olarak falan iyi de. Hani P olarak falan çok kaliteli ama iğrenç.
Çok yer kaplatıyor.
Hem aynen
5 dakikalık video kaç gigabyte ediyor?
20 dakikalık videoyla direkt şeyin yarısı doluyor yani.
Hard disk oluyor.
Aynen direkt doluyor anında. Hem o çok kötü. Hem de FPS'in 60'a sabitlenmesini şey yapıyor, sağlıyor. O da tabii kötü bir şey. Düşürüyor yani FPS'i. Ben normalde şu an bu videoyu bitirsem bu kadar kasmaz yani ama videoda olduğum için kasıyor. Bu arada şu parkuru bir türlü bitiremedim, lanet olası.
<laughs> Ben ikinci şeyi bitirmeye yaklaştım.
Şöyle olacak. Video çekim şeylerinden bahsedelim. Ben daha çok Survival Games PvP şeylerini çekeceğim ve parkur tarzı, çünkü daha iyiyim o konularda. Ömer de
Bir de Nitro'dan server almayı düşünüyoruz.
ha evet, onu bir dakika, ben bir sözümü bitireyim, ondan sonra ona şey yapalım.
İşte
Ben o tür şeyler, Survival Games, PvP, parkur, o tür videolar çekeceğim. Ömer My Strike, bu arada eski modlu Survival'ı ben silmeyi düşünüyorum ya Ömer. Bence silelim onu. Eski modlu Survival.
sen bilirsin.
Abi sen bilirsin onu, sen çektin.
Bitirdim. Abi bir tane daha bitirdim. <laughs>
Ha, o eski modlu Survival silelim bence.
Silebilirsin, bilmiyorum ben ilgilenmiyorum.
Evet, onu da silebiliriz yani. Onun dışında dediğim gibi Ömer modlu Survival, Survival oyunları ve bilgisayar format attıktan sonra Asit Adası da çekecek. Yani Asit Adası'nı Ömer çeker.
Evet.
O tür survival şeylerini Ömer çeker.
Sen de böyle daha çok aksiyonlu <laughs> şeyler çek.
Aynen. Ben de daha çok PvP şeyleri. Ben de bitirdim, bu butona basarsam ne olur? Lobiye mi atar?
Evet.
Lobiye mi atar?
Evet.
O zaman basmayayım, ben yine bir kere daha şey yapayım. Parkur yaparken devam edelim. Şimdi diğerki konumuz Ömer'in az önce söylediği.
Evet.
Ya da dur ya. Biz bir dahaki parkurda geliyoruz. Evet, yeni bir parkurdayız ve devam ediyoruz. Yeah. Şimdi tekrardan tabii ki oyuncuları kapatıyoruz.
Evet. <laughs> Ben
Bu sefer Jungle adlı bir tane parkurdayız. Konuşmamıza devam ederiz. Neydi en son, ne konuşuyorduk?
bilmiyorum. Benim bir şey diyecektim. <laughs> Ha, Nitro'dan server alacağız.
Server.
Böylece yani daha çok oyunun serverını açacağız. Siz de istediğiniz gibi gelebileceksiniz yani, size de serilere falan katılmak istediğiniz gibi.
Ne kadar daha bir server? Hatta isterseniz söyleyelim. Server'ı fiyatı ne kadardı?
Ucuz abi.
Maksimum FPS server vardı. Yani onu 14 liraya mı ne hallederiz. Rahat olur.
Aynen işte alıyorsunuz, bir ay boyunca sizin oluyor. İstediğiniz gibi her şeyde kullanabiliyorsunuz ve hiçbir şekilde lag olmuyor, şey olmuyor, işte sıkıntı olmuyor. Güzel yani, biz Hamachi server'da çok sıkıntı yaşıyoruz, o yüzden yeni serileri mesela biz yeni seri niye, biz niye server istiyorduk abi, ne içindi ya? Özel bir sebebi vardı.
Modlu survival falan bir sürü her için gerekiyor.
Aynen aynen, modlu survival için de, mod tanıtımları için,
Evet.
öyle şeyler için yani.
Başka seriler için mesela map falan çekerken.
Aynen, mesela The Lost Potato falan o tür seriler gibi seriler için.
Evet. Abi tam sona geldim, başa ışınlandım.
Onun dışında başka CSGO'da da bu server ayrıca kullanabiliyoruz.
Evet, kullanıyoruz.
Sadece Minecraft'ta değil, her türlü oyunda. Team Fortress'ta falan da kullanabiliriz yani aslında. Sen belki format attıktan sonra Team Fortress'ı yüklersin, onu da oynarız, çekeriz.
Evet. Daha bir sürü oyun var yani, onları da biraz para biriktirip şey yapabiliriz.
Kanalımız PvP kanalı değildir, onu söyleyelim.
Bir ben çekerim işte. Evet.
Ama şu an yoğunluklu olarak PvP şeyi var ama onun dışında PvP kanalı değil zaten. Bir sürü oyunun şeyi var ve biz zaten en son bu videodan sonra yükleyeceğimiz spoilerını vereyim. Yahya ile Flash oyunları çektik. Bayağı da zevkliydi, eğlenceliydi. Onu da ekleyeceğiz. Yani sadece Minecraft ve PvP yapmıyoruz. Yoksa çok sıkıcı olur.
Ve ben format attırdıktan sonra <laughs> animasyon yapmayı denemeye çalışacağım.
Ha aynen, bannerlık. Şu anda bile Ömer birkaç tane programı çözdü ve bannerlık yapıyor. Format atladıktan sonra güzel bannerlar ve belki de intro yapabiliriz. Introda kullanırız artık.
Evet.
Zaten şu an 91 video oldu. Eski videoları sileceğiz abi. Biz 80'e falan sıfırlayalım rahat. Çünkü çok fazla gereksiz video var.
Evet. Zaten modlarla survival'ın hepsi gereksiz, 15 video.
Çok sıkıcı zaten onlar abi. Onları sileriz abi. Daha eğlenceli, daha az teknik olan.
Evet.
Yine teknik koyarız tabii ki.
Abi teknik ayrı bir teknik seri olur, ayrı da şey olur.
O zaman öyle yaparız ya, tamam.
Bir de serverların en iyi yanı, siz bize sadece yorumları Skype'ınızı verip katılmak istiyorum deyip gelebileceksiniz yani. O kadar basit.
IP'yi veririz. Ama zırt pırt girmeyin ya, aynen.
Evet.
Biz sadece isteyenlere.
Ya biz ayarlarız yani onu. Mesela bir seri çekeceğiz. Siz bize önceden söylemezseniz böyle zırt diye giremezsiniz. Onu whitelist'te eklemeyiz. Ama mesela bir seriye gelmek istiyorsunuz.
Onun dışında her zaman açık olur.
Direkt söylediniz.
Yani seriler dışında her zaman belki açık olur, girersiniz yani.
Evet, her türlü girersiniz.
Ama girip ne yapacaklar gerçi, o da var.
Yani serilere de katılabilirsiniz istediğiniz gibi.
Belki böyle küçük bir PvP yeri yaparız hani, girer şey yaparlar.
Evet, serverda öyle de yapabilirsiniz.
Bize yapabileceğiniz en iyi şey yaymak, paylaşmak.
Evet.
Öyle abone olmak çok önemli değil aslında. Sadece kanalı yaymak ve paylaşmak en önemli şey ya.
Yani gerçekten çok emek veriyoruz. Yani bayağı emek veriyoruz.
Render var, yüklemesi var, birleştirme, müzik yükle.
Daha az önce bir tane videoyu render attım ya, hayal çektiğimiz yani. Ona az önce render atıyordum. Bayağı uzun sürdü o da. Render'ı var işte, müzik ekle falan filan. Bu arada parkuru bitirdim.
Bir de kaliteli çekiyoruz yani şey çekenler de var.
Evet.
Mesela böyle zırt diye arkadan şey sesi geliyor, nükleer füze sesi.
Bok bok çekenler var. Aynen, olabildiğince güzel şey yapıyoruz. Son bir parkura daha girelim. Ondan sonra onu da bitirince videoyu bitiririz. Evet, yeni bir parkurdayız ve devam ediyoruz. Oyuncuları tekrardan kapattık. Oba, şimdicik. Ne bu şeyin adı neydi?
<laughs> Frozen Headgate'i.
Jungle. Ha, Frozen Headgate. Evet, şimdi şeyden bahsedeceğiz. Kanal üyeleri, kanal alımları falan filan. Kanalımız kaç kişi, onlardan bahsedeceğiz. Nerede oturuyoruz, ne yapıyoruz, ne içiyoruz, ne yiyoruz falan. <laughs> Şimdi biz kaç kişi oluyoruz abi?
Ho.
5 mi? 4 mü? Asıl abi 4 kişi aslında. İlk asıl kurucu değil de şey üyeler, asil üyeler ve kurulma amacı olarak 4 kişiden oluşuyoruz.
Kurulma amacı.
Ben, Ömer, Fatih ve Yahya. Tabi bunun dışında Yusuf var ve Emir var.
Yusuf var.
Bunun dışında pek kimse yok zaten. Ama asıl olarak 4 kişiyiz. Yahya yerine Yusuf biraz daha ağır basıyor. Yahya sadece Minecraft dışındaki oyunlarda bize yardımcı oluyor sağ olsun. Onun dışında biz 4, 5'imiz, Ömer hariç 5'imiz aynı semtte, aynı okulda okuyoruz. Yahya, Yusuf, Emir, Fatih, ben. Hatta Emir'le Fatih ben aynı sınıftayız. Yahya ile Yusuf aynı sınıfta. Bir tek Ömer farklı.
Oo.
Aynen. Ömer farklı bir şeyde. Aa, ben bunu bitirdim yalnız.
<laughs> Şey atla abi, bir daha şu şeyi bitirelim, konuyu bitirelim, videoyu da bitiririz.
Rainbow'a gir abi. Rainbow'a da ben devam ediyorum. Her neyse. Böylece devam şey. Aynı semtte falan oturuyoruz. Onun dışında aynı okulda okuyoruz. Öyle. Yani gün
Bir de siz bizimle video çekmek isterseniz yani her zaman kapımız açık. Gelin istediğiniz gibi söyleyin, Skype'ı verin, her türlü çekeriz.
evet.
Tabii mikrofonunuz çok kötü değilse böyle arkadan.
Evet. Bir de kanala alım yoktur, onu söyleyeyim, zaten yeterince kalabalığız.
Evet ama video çekmek konusuna gelince istediğiniz gibi
Evet, bir de şey söyleyeceğim ben. Yine bir haftadır video gelmiyordu. Bunun için çok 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 özür dileriz. Biz gerçekten kanala çok önem veriyoruz ve hani böyle kanala video yüklemeyince benim içim huzursuz oluyor böyle. Sebebi son sınavlardı. Son sınavlar da bitti. Benim salı günü son.
Benim bitti.
Benim salı günü son işte zaten. Sınav haftasıydı, bayağı çalıştım ben, o yüzden yoğundu.
Benim son sınavlar bayağı iyi geçti zaten.
Benim de iyi geçti işte. Yoğun bir haftaydı abi. O yüzden de zordu. Video yükleyemedim. Elimde de zaten video yoktu güzel.
Video yoktu.
Güzel video yoktu.
Olsaydı yüklerdik.
Onun için de özür dileriz yani. Bundan sonra yaz tatilinde 2 günde bir düzenli olarak her gün aynı saatte video yükleyeceğiz. Onu da nasıl yapacağız derseniz, videoyu daha erkenden özele yükleyip mesela her gün düzenli olarak 3'te 3 deriz abi. 2 günde bir düzenli olarak saat 3'te video gelecek.
Hı.
Yani 2 günde bir düzenli olarak saat 3'te şeye bak.
Düzenli olmayarak herhangi bir zamanda gelebilir mesela.
Nasıl yani?
Mesela 2 günde bir düzenli olarak geliyor ya. Onun ayrıcalık olarak mesela elimizde fazladan birkaç tane video var. Bir tanesini mesela sığdırabiliriz.
Bir günde bir de yani arada bir günde bir gelebilir ama genellikle düzenli olarak 2 günde bir saat 3'te bundan sonra artık bu saatten sonra bu videoyu yükledikten sonra 2 günde bir saat 3 ya bir de tabii format attırdıktan sonra ya doğru.
Evet. Evet.
Bilgisayarlar format attırdıktan sonra zaten biz size onu videoda söyleriz. Bilgisayar format attırdıktan sonra her gün iki, ha, ne her gün abi, 2 günde bir düzenli olarak saat 3'te karışık videolar gelecek. Arda arda hiçbir şekilde video gelmeyecek. Bir gün Hunger Games geldiyse diğer gün map gelecek. Bir gün Asit Adası geldiyse diğer gün farklı bir oyun gelecek. Bu şekilde geçinip gideceğiz işte.
Bir de günlere göre video düzenini de ayarlayabiliriz. Mesela pazartesi Survival Games gelecek.
Mesela haftayı aynen öyle yapabiliriz.
Salı, çarşamba günü Asit Adası.
Survival Games haftada 3 kez gelir.
Evet.
Diğerleri Asit Adası haftada bir kez.
Evet.
Map de bir kez.
Evet, herhangi bir map.
Onun dışındaki diğer videolar da zaten onun bir zamanı yok.
Onlar da karışık yani.
O ne zaman çekersek artık. Neyse, ben bu parkuru bitirmiştim ama düğmeye basmadım az önce, onu görmüşsünüzdür. Güzel bir kısa ve daha kısa oldu. Sohbetli parkurun bölümündeydik. Güzelce sohbet ettik. Bizi dinlediniz. Teşekkür ederiz hepinize. Dediğim gibi bundan sonra videolar düzenli olarak gelecek ve premium çekilişi de çok yakında olacağız. Biz onu ayarladık. Yakında onun şeyini çekeceğiz, videosunu çekeceğiz. Öyle yani. Pek bir şey diyeceğiz. Bir şey diyecek misin Ömer? Yani ne bileyim. Unuttuğumuz bir şey varsa.
Beğenmeyi, abone olmayı ve video paylaşmayı.
Onun dışında unuttuğumuz bir şey varsa.
Aa. <laughs> Yok.
O zaman güzel bir videoydu. Herkese bu videoyu açıp da zamanınızı bize ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Premium'umuza katılmayı unutmayın. Hepiniz premium olun yani. Biz hepinizin premium olmanızı isteriz.
Adamsın.
Şansınızı deneyin. Evet, sizleri seviyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Özellikle lütfen paylaşmayı unutmayın. Paylaşmak en değerli şeydir. Paylaşmak güzel yani. Hayat paylaşınca güzel. Abone olmayı da tabii ki de unutmayın. Evet. Son bir lav atlayış yaptıktan sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Aa.